Sefer geldik. Gel ya. Abi gider gitmez. Oy çok uykum var. Saat dokuz elli altı. İki dakikamız var. Oradan ne kadar sürecek? Buradan havaalanına.
Vallahi dur bakayım. Tekrar bir çıkartayım.
Yollar.
Bir saat on üç dakika diyor.
Hadi bakalım. Yolluk. Çok kötüyüm. Güneş alıyor.
Bir tane kayayım mı?
Hı?
Burası biraz gölge.
Kayalım bir tane.
Zaten biraz,
O kadar ışık var ki gözükmüyorum. Geldik. Bakalım yüz bin saat önceden geldik <laughs> uçağa. Bakalım nasıl olacak? Ne yapacağız acaba? Bekle bekle bekle. Uyuruz büyük ihtimalle.
biraz bir sızarız bir yer.
Evet, ben hiç uyumadım çünkü. Tam uyuyacaktım, geldik. Gidiyoruz. Bir dakika, kendimi çeken bir şeyler yaptım mı? Gidiyoruz. Yerlere basmış gibi hissediyorum ama <laughs> komple kapattım yani.
Oo, evet.
Artık neyse, ne diyeceğimi de bilmiyorum. Sen çek çek diyorsun. Ben böyle kendimi çekmeyi sevmiyorum.
Sadece kendimizi çekiyorsan problem değil, seni çekmemiz Bak.
Hı hı.
İleride güzel barlar var.
Hı? Çıkış yapılıyor. Minik odamızı çekeyim şöyle. Geldik ve gidiyoruz.
Bunun ışığı nerede tutsun?
Işığı şeyin yanında. Çok sessiz, sakin bir yer. Minik bir makyaj. Şimdi yine gezmeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Şu an e, Nikola Tesla Müzesi'ne gideceğiz.
Hı.
Sonra Cumhuriyet Meydanı'na gideceğiz. Belki orada bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra öncesinde kaleye gideceğiz.
Bira içeceğiz.
Bir kale gezimiz var.
Hı.
Ondan sonra bira içmeye.
Hadi bakalım. Zaten yarın çıkış yapacağız. O yüzden o kadar göstermiyorum burayı. Evimize gidince gösteririm.
<laughs> Evet, beş günlük evimiz.
Evimiz. Aynen. O zaman hadi bakalım.
Nasıl değilmiş düşününce beş günlük.
Gezelim, görelim. Bizim şey gibi.
Karaköy.
E, Karaköy, Eminönü. O civarlar gibi ama kapalı her yer. Döndür. Döndür bize döndür. Yine fıldır fıldır döndür. Gerek verelim.
Yanlışlıkla bastım sandım da.
Çok garip bir yer. Her an <laughs> böbreğime bıçak yiyecekmiş gibi hissediyorum.
Göte bıçak takılabilir.
Çok giriş çıkış var.
Ama keyifli.
Evet, güzel her yer grafiti. Hadi bakalım Cumhuriyet Meydanı'na çıkıyoruz. Şortum sürekli gitgide daha da kısalıyor. Düzeltiyorum sürekli.
Kaç bin adım atmışız? Neredeyse on beş bin şimdi. Gurme. Karşımızda gurme bir yer. Adı gurme.
Şimdi bu tarafa döneceğiz.
Öyle mi?
Yep.
Vulkan ne? Karşı tarafta da vardı.
Herhalde bir kitap evi tarzı bir şey olabilir. O tarz içerikler gördüm açıkçası içinde de.
Şey, muhtarıyım buranın.
Ve giriyoruz.
Ha, İstiklal gibi dediğin yer işte.
Evet, illa bir yere benzetmem gerekiyordu.
Buradan buraya. Ve benzetilir çünkü.
Ve Cumhuriyet Meydanı.
Tanıdık yer.
Geniş açıya bir geçsem ne olur?
Zaten ben geniş açıda çektiğini düşünüyordum bizi.
Hayır, değilmiş. Büyük ihtimal burun deliklerimizi gösterdik. Bolca.
No. Mini balkonumuzda akşam keyfi. <laughs>
Dinlenme.
Aynen. Çok yorulduk. Zaten birazdan ya uzanırız. Uzanırken anlatırız yaptıklarımızı bugün. Şöyle minik etrafı gezdireyim. Yaptık bugün.
Ne yaptık?
Günlük otelimize yerleştik.
Öncesinde güzelce şehir merkezine geldik. Güzelce durağımızı kaçırdık. Biraz yürüdük valizlerle. Ki yakın bir yerde inme şansımız varken başımıza geldi.
Dakika bir gol bir talihsizliği.
Sonrasında koştur koştur Nikola Tesla Müzesi'ne gittik. Bence güzel bir deneyimdi.
Evet, güzeldi ve garip bir şey.
Güzeldi yani.
İlki video izletiyorlardı. İlk girişte videonun altyazısı Türkçeydi. Belgrad'dayız bu arada, <laughs> bunu söylediğimi bilmiyorum da. Dolandık, bayağı dolandık, bayağı gezdik. Şu an on sekiz bin adım falan olmuştur herhalde. Belki daha fazla.
Güzel bir yerde yemek yemeye gittik.
Evet, tatlış bir yerde yemek yedik. Etrafta müzik sesleri falan. Taverna kafası mı denir ona, ne denir bilmiyorum. Her yerde var demek ki. Yemek yiyenlerin etrafında hani meyhanede gelir ya, tepende müzik çalmaya başlar.
Burada, burada ama mekanların da galiba yani şey böyle ayrı ayrı şeylerin değildi de.
Burada da vardı. Bilmiyorum. Akordeon falan vardı. Akordeon mu onlar?
Sonrasında artık tükendik.
Şimdi
Küçük bir market alışverişi ve otele geldik.
evet, su. Evet, otelde su yok. Minik günlük odamızda.
Daha fazla kendimizi yormadan bitirmemiz lazım.
Bittik ama başım çok ağrıyor benim. Sanırım sıcaktan ve klimadan.
Ayaklarım.
Ayaklar pert.
Küçük patates ayaklarımız.
Şişmiş hep. Yarın da Novi Sad'a geçeceğiz trenle. Airbnb'ye yerleşeceğiz. Evi de gösteririm zaten. No. Anlat bakalım.
Şu an Novi Sad'a geçmek için zaman öldürüyoruz tam anlamıyla.
Kahvelerimiz.
İlk son acelemiz bu. Ondan sonrasında asıl dinlenme, keyifli vakit geçirmemiz başlayacak.
Ellerini soktun hep değil mi? Alışamayacaksın buna. <laughs> Eşyalarımız yanımızda. Otelden çıkış yaptık. Kahvemizi içtik, dinlendik. Çok dinlenmemişiz gibi. Şimdi otobüsümüze binip devam. Trene bindik.
Eh, son los
Yine
Son
monasterios de
<laughs> yine son
dakika.
Fruška Gora. ¿Dónde van?
dakika garip olaylar.
Ve hani yanımızda lokal bir çift de vardı.
Monasterios de Fruška Gora.
Onlar yardımcı oldular bize. Sıkıntı yok da biraz onları izliyorduk. Onlar da geç kaldı.
on birde kalkacak treni aldık. altı dakika var da başka birine sorduk sonra. İnsanlar direkt koşmaya başladılar. Herkes anladı ne olduğunu galiba.
Çok garip. Polise sordum işte ben gidip.
Evet.
O sağ olsun yardım etti. Ama koşma mükemmeldi.
Sonra koşa koşa geldik.
Herkesin o son dakika koşuşu.
Evet. Çünkü tam olarak anlaşılmıyor ne nerede. Yani bilette ben baktım sadece vagonu ve koltuğu anlayabildim <laughs> çeviriden. Diğer harfler garip olduğu için anlayamadım.
Garip derken bir tane harf zaten arabaya benziyor diyerek bunu da <laughs> yeterince güzel açıkladım.
Evet. <laughs> Kiril alfabesi değil mi bu?
Evet, öyle olması lazım.
Olsun, öğrenmiş olduk.
Kola vagon demek arkadaşlar.
Aynen. Mesta'da koltuk demek.
Bu bilgi
Bir de neydi? Tamamı da görmüştüm orada, onu unuttum. Olsun. Onu bilet alırken anlarım tekrar.
Tren istasyonunda böyle şeyler var.
Şimdi
A T M gibi ticket alabileceğiniz, bilet alabileceğiniz noktalar var.
Es que no puedo llamar de la otra manera, dime.
Baktığınızda İngilizce kısmı da var.
evet.
Hani sıra beklemek istemezseniz oradan da kredi
¿Por qué? ¿Por qué? ¿Qué ha pasado?
Aşırı sıra vardı.
kartıyla alışveriş yapabiliyorsunuz bu konuda.
altı yüz üç R D S bir bilet.
Belgrad'dan direkt Novi Sad'a
Aynen, geçiş yapmak için.
Vale, pero escúchame, antes, que, bueno, pero antes, ya, ya.
Öyle. Hemen yedik. Neydi bu?
Ee, parmesanlı patates kızartması.
Parmesanla parmesan eritme. <laughs> Burada da üç mini burger ve patates. Paylaştığımız için sürekli bize gider diye düşündüm. Çok güzel tadı.
Direkt yok ettim fark ettiysen.
Hı hı. Ben festival kombinimi yapmışken <laughs> canım sevgilim. <laughs> Makyajım çok güzel oldu. Kombinimle de bayağı güzel olduğunu düşünüyorum. Dışarıda zaten canım sevgilim çeker beni.
If you love drum and bass, somebody scream!
Hı. Saklama alanım doldu da. Ne diyorduk en son? Ha, yemek ve alkol kısmı. Alkol porsiyonlar büyük diyorduk aynen.
Porsiyonlar büyük. Sen, sen e, kokteyllerden bahsederken şey yapmışsın.
Ha evet. Başka bir yere gittik. Ee, bir tane Long Island söyledim. Açtım biraz daha. Hani o yüzden de daha sert gelmiş olabilir ama Umut da içti.
Sert bayağı.
Hani o kadar içemedim ki.
Ya İstanbul'da ya da Türkiye'de diyeyim herhangi bir yerde öyle bir oranda o alkol siz kendinize koymazsınız hazırlarken, öyle söyleyeyim.
İmkansız, imkansız, imkansız. Evet.
Çok acı olacak derecede bir e, alkol vardı.
Ben kendimi zorladım, bitirdim ve hani üstüne yemek yedim de yine kendime gelemedim. Kötüydü. Tek Long Island'da yok oldum.
Ben mesela o gün mojito içmiştim. Herhalde içtiğim en güzel mojitolardan, yani ilk, ilk ikide falandır. O kadar, o kadar iyiydi.
Hmm. Ben öyle tatlı ekşi şeyler pek sevmiyorum. Hani daha yoğun aromalı şeyler seviyorum da bu da fazla aromalıydı. Mahvetti beni. Bira falan alırız herhalde. Şimdi şeyde.
Senin miden bir kendini belli etsin de iyice toparlayıp daha duşa falan gireceğiz.
Probiyotik alacağım.
Evet. Nasıl koruyacak?
Yıkarız ya. Ayakkabılarımız gıpgri, bak göstereyim.
Gıpgri.
Bu Umut'unki.
Bu ayakkabı siyah.
Bu benimki. <laughs> Bunlar siyah ayakkabılar. Nasıl arındıracağız hiç bilmiyorum. Su mu tutsak? Fış fış.
Islak mendili düşündüm ben de en azından üstünü.
Islak mendili ben de düşündüm ama yani delikli olduğu için içerisine de girmiştir diye düşünüyorum.
Evet.
Neyse öyle işte. Bugün ikinci günümüz. Saçlarımı da açtım sonunda. Çok güzel gözüküyor. Sadece basık, tepeden basık gözüküyor.
Toparla da bence yıkadıktan sonra.
Yıkadıktan sonra tabii canım. Evet, şu an öyle. Çıkış yapılıyor. Ama yemek yemeye. Ben ne olur ne olmaz diye gömlek aldım yanıma. Bence rüzgar var. Biraz soğuk çünkü. <laughs> Haydi bakalım. Böyle de bodysuit giymişim gibi.
Gidiyor muyduk, gidiyor muyduk?
Havanın kötülüğü. Bence sıkıntılı bir hava. Eczaneye gittik. İlacımı aldım. Neydi bunlar? Elektrolit mi?
Bu elektrolit kaybettiği mineralleri kustuğu ve şeyler için alması için.
Hı hı.
Bu da mide koruyucusu gibi bir şey olacak galiba. Probiyotik deniyor da.
Evet. Şimdi de normal e, yağsız falan yemek yemem gerekiyormuş. Makarna söyledim o yüzden, vegan makarna. Bakalım nasıl olacak.
Nochi.
Nochi, evet. Seninkinden de tadarım be.
Hadi veririm.
Bakarım.
Hadi. Hadi biraz veririm.
Etrafı göstereyim diyeceğim de çok kalabalık.
Şey yok, göster. Döndü.
Tamam. Birazdan göstereceğim. Hadi ilaçları içtim de bu ne gerçekten? Çocuk çişinden mi alacağım elektrolitlerimi? Allah Allah. Tadı güzel dedi. Bakalım tadı nasıl.
Fıstık suyu gibi.
Fıstık suyu.
Ceviz suyu gibi yani. Ceviz.
Hadi çek tek seferde.
<clears throat> Ha?
Parmesan ekerken şey yaptım.
Wow, wow, wow.
Maçın üstüne parmesan atarken <laughs> oldum ya.
Bu şey zaten em, pizza peyniri. Vegan pizza peyniri. Ama seninkisi gerçekten müthiş. Bayıldım. Hemen gömüldüğümüz için çekemedim.
Çok güzel bir şey ya.
Evet. Brokoli, tavuklu falan bayağı iyi.
Tam benim damak tadıma göre.
Benimkisi de idare eder. Gnocchi. Ben de biraz parmesana bulayım. Üstüne hiç koymamışlar gibi.
Gnocchi mi, nochi mi?
Gnocchi, gnocchi. Söylenir, farklı farklı söyleniliyor herhalde.
Aman anlaşılıyor işte.
Gnocchi. Hadi bakalım. <laughs> E, yo. İkinci günümüz. Daha geceden bu yana on yedi bin adım atmışız. Artık sonumuz hayır olsun bakalım.
Dönerken devam edebiliriz. Olacağız.
Aynen, daha iki günümüz daha var çünkü. Uy, tüm koparıyor bu asansör ya.
İyiyiz var
Hmm. Şu taraftan kartları alıyorsunuz, kartları yeniliyorsunuz. Oturma yerleri var. Bahsettiğim Gordon şeyi de şurası.
Birkaç farklı noktada var zaten. Burası ana girişteki main food court.
Aynen.
Them like when I step into the jungle, say they wanna group up. They better move, yo. Listen, you hear that? Killers in the jungle. Killers.
<laughs> Hemen durdurdum tabii. Vegan yemekçiye geldik. Hamburgerini ye bakayım. Hemen.
Ben bunu ekran karşısında yemek istemiyorum.
Göm göm. Tamam, o zaman ben de şuradan seçeyim.
Yani aşırı sos var.
Tamam hadi. Bu da cacık gibi bir şey bu arada. Sanki. Ya bilmiyorum. beş yüz yirmi bunun için çok bence. Diyorum ki vegan yemek satıyorsunuz ama bu ne yani? Umarım şeydir, geri dönüştürülmüştür. Bu arada bıyığın falan her yerin sos. Bir de bu burayı seçtik. Hadi bakalım. Deneyelim. Beğendin mi?
Sosu falan çok güzel. Ve dediği gibi adamın çok az bir acı.
Ben de deneyeyim mi?
Dene.
O zaman değişti kuş.
Bekle. Şunu sana vermem lazım ama tek elinle tut bunu. Fena soslu, fena atıyor kendi. Hop alttan açıldı açıldı.
Döküldü ya.
İki elinle sıkıştır.
Çok güzel.
Direkt içine bırak. Bırak bırak koy oraya. Ben biraz gideyim peçete alayım, sen şunu şey yap.
Hı? Kazaklarımız, hırkalarımız elimizde artık akıllandığımız için üçüncü günde. Buz gibi oluyor sabahları dönerken. Daha doğrusu oraya vardığımızda da soğuk oluyor.
Hep bir esinti var.
Evet. Çünkü tepe.
Ara geçişler falan hele ki özellikle bayağı esinti var. Kale içi.
Evet, resmen kale içi. Dağ tepe. Çok yoruluyoruz yürürken.
Emergency.
Lavon Bey. Ne yapıyorsun? Hazır mısın? Ben de hazırım. Bugün son festival günü. Yarın dönüyoruz.
Burakır'a geliyorum. Sıfıra bassana. Son günümüz. Festivalin son günü. Sırbistan'ın son günümüz. Ellerimizde çöplerimiz. <laughs> Beş günde bu kadar çöp. Çok iyi bence.
Bayağı.
Ergonomik bir çiftiz. Ergonomik bu anlamı mı geliyor? <laughs> Ay. Şimdi arkadaşlarımızla buluşacağız. Artık kahve içelim diyorum.
Kesinlikle. Alkol içesim yok benim.
Evet. Ama alkolle e, şey de aynı para. Kahve de öyle değil mi?
Yani hemen hemen. Evet. Hatta bayağı iyi.
Aa, kapı komple açık. üç yüz dinar falan oluyor.
Şeyde mesela dört yüz bin lira alkollerimiz festival alanında genel olarak iki yüz fıçı şeklinde alırsan
üç yüz. iki yüz doksan dokuz.
aynen gibi bir şey. Doğru söylüyorsun. Ah. Kahvede üç yüz dinardı.
Evet. İşte aynı.
Şeyde, festival alanında.
Ha, daha küçük boyutu ama. Çöplerimizi de attık. Geldik.
Biće tuča, biće tuča, čekat će te tuča. Start off in the alley, A K Shallon, niggas. Holding too tightly, afraid to lose control. That I take is another mistake to you. Feel you there.
Ve Exit Festivali bitirdik.
Bitirdik. Yay.
Biz de bittik.
Lütfen. Yay.
Bu köprüden <laughs> bugün son geçişimiz. Hmm, gidiyoruz. Hazırlanmış bir yere dönüyor gibiyiz. Gidiyoruz işte.
Ev sahibini beklemek.
Aynen. Sonra koşturmacaya başlamaca. Otobüs, tren, otobüs, havaalanı. Doğru saydım değil mi?
Evet.
Activate the smoke alarm. We wish you a pleasant flight.